Geçtiğimiz günlerde buldukta bulunan Dede Zaviyesi Türbesi yetkililer tarafından kısa sürede onarıldı. Bulduk Mahalle Muhtarımız Sayın Etem Demirci, yetkililere teşekkür etmesinin ardından türbe hakkında görüşlerini ifade etti. Türbenin çevre düzenlemesi için yetkililere çağrıda bulunan Bulduk Muhtarımız Sayın Demirci, ziyarete gelecek vatandaşlara bazı uyarılarda bulunmasının ardından herkesin türbeyi ziyaret etmesi için çağrıda bulundu.
Merhabalar, ben Bulduk Mahalle Muhtarı Etem Demirci. Bizim bu türbe çok kıymetli bir yerdir. Osmanlı'dan kalma bir türbe. Geçen hafta tahrip etmişlerdi burayı. Biz tekrar yaptık, bakımını yaptık. Bundan sonra inşallah dikkat edeceğiz. Ben bir muhtar olarak burayı çok seviyorum. Burası herkes için geçerli. Herkesindir, bir tek benim değil. Lütfen <clears throat> buraya sahip çıkalım. Burası çok kıymetli bir yer. Oksijen olarak, oturması olarak herkes gelir burada namazını kılıyor, yemeğini yapıyor. Lütfen herkes sahip çıksın. Bulduk muhtarı olarak herkes için geçerli bu. Sağa sola poşetlerinizi atmayın. Buraya herkes gelebilir. Burası sadece Bulduk'a ait değil, burası herkese aittir. Herkes gelebilir. Herkese kapımız açık. Yalnız lütfen sizden ricam, poşetlerinizi yere atmayın. Çöp bidonu buraya getirmişim. Çöpe atın. Sağa solu kirletmeyelim lütfen. İşte hastalık oluyor. Çevre düzenlenmesi dikkat edelim lütfen. Rica edeceğim. Bu türbe manevi değeri çok yüksektir. Herkes için kıymetli bir yerdir. Kıymetini bilelim. Sahip çıkalım. Elinizde geleni yardımcı olun. Lütfen kirletmeyelim. Türbemizi temiz tutalım. Değeri olan Bulduk Türbesi ziyaret edilen bir yer. Ankara'da da gelen var, Konya'da da gelen var. Herkes gelebilir. Buranın oksijeni oturması, manzarası, burada oturduğun zaman her taraf görünüyor. Yüksek bir yer, çok kıymetli bir yer. Bilenler için bize gelebilirsiniz. Herkese saygılar sunuyorum. Aile misafirimiz geldiği zaman kamelyalarımız da var. Daha da bakımını yapacağız. Manevi değeri çok yüksek bir yer burası. Herkesin gelmesini tavsiye ederim. Düzenlenmesi için belediyemize şöyle bir yardım bekliyoruz. Çevre düzenlenmesi, işte yol yapması, <coughs> Yetkililerden yardım istiyoruz. Geçen hafta MEDAŞ Genel Müdürümüz buraya ziyarete geldi. İşte elektrik verilmesi için sağ olsun, kendisine buradan teşekkür ediyoruz. Bir an evvel <coughs> elektrik gelmesini talepte bulunduk. Yardım edecektir yani. Kendisinden ilgiye göre teşekkür ediyoruz.